Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Bugünkü arka planım biraz farklı. Sesi nasıl çıktığı hakkında hiçbir fikrim yok. Mikrofonu taktım kameraya. Fakat burası bir vadi arkadaşlar ve aşağıdan akan dereyle aşağıdan geçen tırların sesi buraya çok fazla çıkıyor. Umarım videoda çıkmıyordur. Ben editlerken de elimden geleni yapacağım. Ama burası genel olarak kayıt almayı sevdiğim bir nokta. Kuşları duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Umarım izlemesi de zevklidir. Bugün size anlatacağım kitaba apayrı uzun bir video çekmek istedim. Çünkü kendisi Kuang'ın Sarı Yüz kitabı. Bu kitabı her yerde gördünüz. Bütün bloggerlarda, bütün bookstagramlarda, booktokerlarda, booktuberlarda her yerde gördünüz bu kitabı. Kitapçılara gittiniz yine gördünüz. Sapsarı bir rengi var, ilginizi çekti. Ne anlatıyor bu ya falan diye düşündünüz. Bu videonun konusu bu. <laughs> Ben bu kitabı dün yüz elli sayfası, son yüze, yani yarısını tek oturuşta okudum ben bu kitabın. Şaka yapıyorum sanırsınız. Göstereceğim şimdi size. Şu kısmı tek oturuşta okudum yani. Bu kitapla ilgili söylemek istediğim çok fazla şey var. İsterseniz daha fazla uzatmayayım ve videoya geçelim.
Daha önce Kuang'ın herhangi bir kitabını okumadım. Kuang'ın Babil ya da Haşhaş Savaşı gibi farklı türlerde tarihi, fantastik sayılabilecek eserleri var. Ben Kuang'ın ilk kez bir kitabını okudum. Bu kitapla yazım dilini gayet akıcı buldum. Kitabın türünden de ötürü birazcık ağır gelmedi bana, hafif de. Yani okumaya yeni yeni başlıyorsanız kesinlikle okuyabileceğiniz bir kitap. Öncelikle onu söyleyerek başlayayım. İkinci olarak kitabın içinde çok fazla küfür geçiyor olmasına rağmen herhangi bir artı on sekiz sayılabilecek bir sahne olduğunu düşünmüyorum. Kitap ince, dediğim gibi okuması kesinlikle zor değil. İsterseniz konusunu anlatayım. Bu kitabın konusu öyle bir öyle karmaşık ki aslında. Yani çok basite indirgeyerek anlatmayı deneyeceğim ilk etapta. Daha sonra dallandırıp budaklandıracağım. Ana karakterimiz Juniper Hayward isimli bir kadın. Bu kadın Amerikalı bir kadın. Gayet etnik kökeni bu kadar yani kahverengi saçlı, beyaz tenli, kahverengi gözlü böyle bir kadın. Bu kadının bir arkadaşı var ki onun ismi de Athena Liu. Athena Liu da Çin kökenli, yine Amerikalı ama çekik gözlü, uzun boylu, uzun bacaklı bir kadın. Athena ve Juniper üniversite yıllarında tanışıyorlar. Aynı yurtta kalıyorlar ve ikisinin de en büyük hayali yazar olmak. Daha üniversitedelerken birlikte yazma çalışmaları yapıyorlar. İşte dergilere bilmem nelere falan yazmaya başlıyorlar ve üniversiteden sonra ikisi de aslında bir yazar oluyor. Ama şöyle ki Athena'nın yazdıkları inanılmaz bir başarı yakalarken Juniper'ın yazdıkları kıyıda köşede kalıyor. Hatta Juniper'ın ilk çalışmaya başladığı yayın evi onun kitabının sıra gelmeden kapanıyor. Sonra tekrar başka bir yayın evi falan. İnanılmaz bir çile çekiyor yani Juniper yayın evi konusunda. Öte yandan Athena istediği her şeye sahip. Yani o kadar kısa bir sürede öyle büyük başarılar elde ediyor ki Netflix anlaşması imzalıyor, kitapları deli dehşet satıyor, çok herkes bayılıyor. Athena kendisi Taylor Swift gibi bir şey oluyor yani. Ve Juniper, Athena yayın evi konusunda bu sektör hakkında konuşabileceği tek kişi olsa da Athena ile olan arkadaşlığını kendi kendine sabote etmeye başlıyor. İnanılmaz kıskanç birisi. Yani gerçekten Athena başarı yakaladıkça Juniper kendi içinden kendisinin ne kadar başarısız olduğunu hissediyor. Juniper'ın her mevzuyu kendine getirebilmek bir huyu var. Bu kitabın anlatıcısı Juniper. Yani birinci kişi ağzından yazılmış bir kitap. Aynı zamanda şimdiki zamanda yazılmış bir kitap. Ben bayılıyorum bu anlatıma. Juniper okurken kendini bile öyle bir manipüle ediyor ki ve sizi de ona manipüle, sizi de ona inandırmaya çalışıyor ki ama siz inanmıyorsunuz tabii ki ve Juniper inanılmaz itici birisi haline geliyor. Çok çok kısa yani hemen başlarda Juniper'dan soğuyorsunuz zaten. Her neyse yıllar içinde Juniper'la Athena'nın arkadaşlığı devam ediyor ama bu ikisi tam olarak arkadaş değiller. Birbirlerinin etrafında değiller her zaman ama birbirlerinden haberdarlar. Ara sıra buluşmalar, sohbetler falan devam ediyor. Bir gün Athena Netflix'le altı haneli bir anlaşma imzalıyor ve bunu kutlamak için dışarı çıkıyorlar, bir şeyler içmeye falan. En sonunda ikisi o kadar sarhoş ki Athena'nın evine gidiyorlar ve Gülüyorlar, eğleniyorlar bilmem ne falan. En sonunda da krep yapıp işte krep yeme yarışması yapıyorlar. Hangimiz daha fazla krepi tıkıştırabilir ağzını falan tarzı bir yarışma. Ve tabii ki bir facia <laughs> yaşanıyor. Bu arada bunlar kitabın çok başlarını daha, daha çok başlarını anlatıyorum size. Ve Athena vefat ediyor. Bayağı hani Juniper'ın gözleri önünde Athena sizlere ömür. Juniper oturup izliyor mu? Tabii ki de hayır. Kurtarmaya çalışıyor arkadaşını. Heimlich manevrasını falan deniyor ama başarısız oluyor. Ambulansı arıyor falan ama zamanında gelemiyorlar. Athena bayağı sizlere ömür. Tahtalıköy. Bu olaydan sonra Juniper'ın yaptığı bir hareket var ki bu kitabın temeli. Athena daktiloda yazan bir insan. Hiçbir yere kitaplarını yedeklemek gibi bir huyu yok. Daktiloda yazıyor, ilk taslağını çıkarıyor, üzerine işaretlemeler falan yaparak o şekilde kitabının son haline evrilmesini izliyoruz. Böyle çalışan birisiymiş yani. Ve Athena yazıyı yazarken kitabının konusunu bilmem nesini araştırma, kimseye hiçbir şey anlatmayan birisi. Yeni bir proje üzerine çalışırken. Juniper da bunu biliyor. Athena'nın masasında bulduğu kapkalın devasa bir belgeyi cebe atıyor. Her neyse sonra Juniper bu kitabı okuyor. Efendim? Anne şu an çekimin ortasındayım. Bay bay. Daha sonra Juniper bu metni tamamıyla okuyor. Çok fazla eksikleri var. Çok fazla yarım kalmış cümle var, sözcük var, parantez içinde belirtilen düşünceler var. Juniper aslında bunu bir oyun olarak görüyor başta ve kendisi boşlukları tamamlama gibi o kitabı revize ediyor, düzenliyor. Ama böyle manik bir halde yazıyor yani ne yazdıysa. Sonra bir de o kitabı bastırıyor. Tabii ki kendi adıyla ama öyle bir manipüle olmuş halde ki kendi kendini öyle bir manipüle etmiş halde ki diyor ki Athena da böyle olmasını isterdi. Athena buna göz bebeği gibi bakıyordu bu dosyaya ve dünyada var olmasını isterdi. Bu halini ben getirdim. Benim emeğim Athena'nınki kadar var falan diye böyle saçma sapan kuruntular, düşünceler. Bir insan böyle bir şeyi nasıl yapabilir aklım almıyor gerçekten. Bir insan böyle bir şey yapıp yakalanmayacağını nasıl düşünebilir aklım almıyor. Orijinalin Athena'nın yazdığı, fikrin Athena'ya ait olduğu ama Juniper'ın tamamlayarak kendi adıyla piyasaya sürdüğü Son Cephe isimli bu kitabın konusu Çinli işçileri anlatıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda çalıştırılmış ve herkes diyor ki bu hikayeyi anlatmak sana mı kaldı? Sen beyaz bir kadınsın. Çinli bile değilsin. Nereden bileceksin? Bilmem ne. Cartçurt. Spekülasyonlar baştan alıyor başına götürüyor. Genel olarak kitabın konusu böyle. Şimdi burada öyle bir gaza geldim ki bütün kitabı size anlatasım var. Bir de dün bitirdiğim için çok taze hala. Arkadaşlar, objektif bir şekilde size bu kitabı nasıl anlatacağım biliyor musunuz? Yayın evi sektörüne bir ilginiz yoksa, kitapların işleyişinin ya da bu sektörde ne gibi kaosların çıkabileceğinin fikirleri sizde yoksa ya da merak etmiyorsanız sadece kurgu bazında ele alındığında bu kitap sizi çok tatmin etmeyebilir. Çok iyi bir kitap. Linç kültürünün, ırkçılığın, emek hırsızlığının, İnternette dönen kavgaların insanların günlük hayatlarını nasıl etkilediğinin çok fazla esintisi var bu kitapta. Yani bence asıl konusu bu kitabın bu. Ama söylediğim gibi bunlara bir ilgi duymuyorsanız büyük ihtimal sizin hoşunuza gidecek bir kitap değil çünkü psikolojik bir gerilim olarak ele alabilecek olsak bile eminim daha iyi psikolojik gerilimler okumuşsunuzdur. Şöyle ki bu kitapta altını çizdiğim paragrafların haddi hesabı yok. Yayın evi eleştirileri, linç kültürü dediğim gibi, ırkçılık. Ya bu kitaptaki ırkçılığı bir Türk olarak belki siz ben anlayamayız. Çünkü bizim ülkemizde böyle bir ırkçılık en azından henüz yok. Özellikle bu diversity takıntılığı bizde yok henüz. Athena'nın başarılı olmasının arkasında yatan sebeplerden en büyüğü belki aslında Çin asıllı olması. Çünkü insanlar farklılık görmek istiyor. Ama bu farklılık fikirler ve eserler üzerinden değil, bizzat kişiler üzerinden ilerliyor. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Şöyle de bir durum var ki yani Athena'nın başarısının tek sebebi değil Çinli Amerikalı olması. Ama June öyle bir hale getiriyor ki bu mevzuyu. Ben başarısızım çünkü ben beyazım. İnsanlar artık sıradan beyaz bir kızın ne söylemek istediğini duymak istemiyorlar kafasında sürekli. Ki bu da tamamıyla doğru değil. Bu kitap içinde benim en sevdiğim şeylerden birisi şu oldu ki çok acımasız bir dili vardı. Yani yayın sektörünü bu kadar acımasız eleştiren ben olsaydım, benim şu anki arkadaşlarımdan birisi olsaydı aynı sektör içinde bulunduğumuz bizim hakkımızda çıkacak dedikoduların haddi hesabı yoktur diye düşünüyorum. Yani ben bu kitabı ben yazmış olsaydım ya da bu kitabı şu an Türkiye'den başka bir arkadaşım yazmış olsaydı Twitter'da eminim ki insanlar şey diyeceklerdi. Kesin gerçekten böyle bir olay oldu. Kesin birbirlerinin kitaplarını çalıyorlardı. Acaba nereden duydu da yazdı? Ya da bu sektörün parasını yiyor ama yine de sektöre sallıyor falan denileceğinden eminim yani ben. Bu kitapla ilgili en sevdiğim şeylerden birisi de June'un başarısızlık üstüne başarısızlık yaşamış olmasına rağmen yazmaktan vazgeçmemesi. Çünkü yazmak birazcık böyle bir şey. Yani bir noktadan sonra korkunç bir takıntı haline geliyor ne yazık ki. Hatta bir kısım var, onu okumak istiyorum size. Annesi diyor ki, hayat yazmaktan ibaret değil Junie. Sürekli kalbini kırmayacak bir sürü meslek var. Demek istediğim bu sadece. Ama hayat yazmaktan ibaret işte. Bunu ona nasıl açıklayabilirim ki? Bırakmak gibi bir seçeneğim yok. Benim yaratmaya ihtiyacım var. Fiziksel bir dürtü bu. Yoksunluk çekiyorum diğer türlü. Nefes almak gibi, yemek yemek gibi bir şey. Bir müzisyenin duyulmaya ihtiyacı vardır. Bir yazarın da okunmaya, insanların yüreğine dokunmak istiyorum ben. Kitaplarım dünyanın dört bir yanındaki kitapçılarda satsın istiyorum. Araya geçiyorum. Dünya nefesini tutup bir sonraki sözümü duymayı beklesin istiyorum. Kelimelerimin sonsuza kalmasını istiyorum. Ebedi ve ezeli olmak istiyorum. Öldüğümde arkamda dağ gibi bir sayfa yığını bırakayım ve hepsi şöyle desin avaz avaz. Juniper Song buradaydı ve bize aklındakileri anlattı. Bir de çok sevdiğim bir başka nokta var, onu da size okumak istiyorum. Ama profesyonel yayıncılığa adımınızı attınız mı birden mesleki kıskançlıklara, gizli kapaklı pazarlama bütçelerine ve muadillerinizinkine kıyasla az gelen avanslara dönüyor mevzu.
Editörler gelip kelimelerinize, imgeleminize karışıyor. Tanıtım ve pazarlama ekibi sizin ilmek ilmek ördüğünüz, ince ince düşündüğünüz yüzlerce sayfayı şirin, tek bir tweet'e sığacak bir meseleye indirgemenizi istiyor. Okurlar yalnızca yazdığınız hikayeye değil, siyasi görüşünüze, felsefenize, etik konulardaki duruşunuza da kendi beklentilerini dayatıyor. Yazdıklarınız değil, siz ürün haline geliyorsunuz. Tipiniz, zekanızın kıvraklığı, hazır cevaplığınız, gerçek dünyada kimsenin iplemediği internet kapışmalarında tuttuğunuz saflar oluyor ürün. Ve piyasa için yazmaya başladınız mı içinizde hangi hikayelerin yandığının hiçbir önemi kalmıyor. Seyircilerin ne görmek istediği önemli olan. Bu kitap güzel bir kitap. Birazcık psikolojik gerilim, bir sektör eleştirisi. Aynı şekilde Twitter'daki insanların nasıl, Twitter diye geçiyor sürekli bu arada, Twitter diye anlatıyorum ama bütün sosyal medya mecraları için geçerli bu. Bu kitapta Juniper genel olarak aktif bir Twitter kullanıcısı olduğu için Twitter diye anlatıyorum. Twitter'daki kullanıcıların ne kadar acımasız olabildikleri, tek birinin ortaya attığı bir düşün. Bakın mesela bu kitapta Juniper o kitabı gerçekten çaldı, evet. Ve biz bunu biliyoruz ama kitaptaki Twitter kullanıcıları bunu bilmiyorlar. Biri ortaya bunun çalıntı olabileceğini, çünkü bu kızın en yakın arkadaşının da aslında bir Çinli olduğunu, işte bilmem neyi birisi ortaya atıyor ve hiçbir kanıt olmaksızın tek bir düşünceyle herkes bu düşünceyi takip ederek ortak bir kanı geliştiriyor ama eli, ellerinde bir kanıt yok. Evet, bu kitapta Juniper o kitabı çaldı. Evet, insanlar buna inanırken haklılar ama ya çalmamış olsaydı? Birisi bir şey söylüyor ve herkes o şeyin peşinde koşuyor. Juniper çıkıyor diyor ki hayır çalmadım ve herkes diyor ki oh çalmamış. Ya da birisi çıkıyor çaldı diyor ve herkes diyor ki çalmış. Yani insanlar kendi düşüncelerini üretmek yerine gördükleri yeni bir düşünceye fedai olmakta hiçbir sakınca görmüyorlar. Bu bana çok ilginç gelen bir şey. Elinizde yeterli bilgi yoksa o konu hakkında bir düşünce geliştirmemek de bir seçenek. Güzel bir kitaptı. Ben bu kitabı çok uzun süre düşüneceğim daha. Bin kitapta paylaştığım alıntıları gördünüz mü bilmiyorum ama gerçekten paragraf paragraf. Yani utanmasam bütün kitabı yazacaktım oraya. İntihal korkunç bir şey diyor bir yazar. Eğer Hayward böyle bir şey yaptıysa, ki yapıp yapmadığını henüz bilmiyoruz, aldığı telif ücretlerini Athena Liu'nun ailesine borçlu. Doğruysa çok fena diyor bir diğeri. Ama suçu kanıtlanmadan bu linç güruhuna katılmakta tereddüt ediyorum. Sonra beyaz bir kadın mevzu bahisken linç güruhu kelimelerini kullanmanın uygun olup olmadığı ile ilgili hararetli bir tartışma başlıyor. Ve sonucunda onlarca kişi o tweet'i atan yazara ırkçı diyor. Bahsi geçen yazarın hesabı birkaç saate kalmadan kilitleniyor. En gaddarları kaybedecek hiçbir şey olmayan, aksine pençelerini bana geçirdikçe bundan karlı çıkan tanınmamış kişilere ait hesaplar. Buradaki eleştiriyi June bazlı düşünmeyin arkadaşlar. June burada başına gelen her şeyi hak etti. Ama Şey düşünüyorum, hani ya hak etmemiş olsaydı, başka birisi olsaydı June. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu kitapta gördüğünüz her şey bizim yayın sektörümüzde, Türkiye sınırları içerisinde, Türkiye Cumhuriyeti'nde bu şekilde değil. Bir temsilciyle çalışıyorlar, kendi ajansları var, kendi çalışma ekipleri var. Mesela ciltli kitaplardan daha fazla telif alındığını okudum bu kitapta. Türkiye'de böyle şeylerin çoğu yok. Aa aslında bu böyleymiş diye bir tekrar linç kampanyası başlatmazsak sevinirim. Çünkü Türkiye'de işler böyle yürümüyor çoğu zaman. Çok benzer şeyler var. Özellikle editör, yazar dinamikleri ya da bilmiyorum yayın evi yazar dinamikleri, sosyal medya camiası yazar, sosyal medya camiası yayın evi dinamikleri falan benzer. Bu kitapta benim en çok ilgimi çeken şeylerden birisi de herkesin, bütün Twitter camiasının isim vere vere hem yayın evine hem yazara ağzına geleni söylüyor olmasına rağmen kimsenin dava edilmemesi. <laughs> Bize olsa Şafak operasyonuyla alınırdık içeri gibi bir his, emin değilim ama o bana çok ilginç gelmişti. Goodreads yılın en iyi romanı ve İngiliz Kitap Ödülü yılın kurgu kitabı olarak seçilmiş bir kitaptır bu. Kuang daha önce okumadım. Bu kitabıyla başladım. Gayet hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Yazım dili güzeldi. Okuması çok kolay bir yazım diliydi. Ya büyük ihtimalle Babil'i ya da Haşhaş Savaşı'nı bu şekilde yazmamıştır diye düşünüyorum. Onlara çok gidecek bir yazım dili değildi bence. Onları da okuyacağım. Hem Haşhaş Savaşı üçlemesi hem de Babil kitabı uzun zamandır elimde var. Ama sanırım bu kitaba dair söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Keşke bir metin hazırlasaydım. Söylemek istediğim şeyleri o kadar unuttuğumu hissediyorum ki eminim unutuyorumdur yani. Siz bu kitapla ilgili merak ettikleriniz varsa yorumları yazın. Ben onları seve seve cevaplarım. Çünkü gerçekten söylemek istediğim çok şey varmış da unutuyormuşum gibi hissediyorum. Şu kısım bana çok komik gelmişti. Gülümsemek, göz teması kurmak, hoşbeş etmek, kendi adını ya da ithaf ettiğin kişinin adını yanlış yazmadan kitap imzalamak maharet istiyor. İyi bir günümde arada sadece bir iki can sıkıcı sessizlikle bu işin altından kalkabiliyorum <laughs> pekala. Bu çok doğru bu arada. Bilmiyorum hiç geldiniz mi benim imzalarıma ama ben bazen birine adını iki kere falan soruyorum ya. Üç kere de soruyor olabilirim. Yani insanın kafası <laughs> çok karışıyor. Bu kitaptaki bazı betimlemeler bu arada o kadar hoşuma gitti ki sırf betimlemesi güzel diye altını çizdim. Bir tane kadının kırmızı rujunu yüzünde açık bir yara gibi duruyor falan demişti. O çok güzeldi. Kitap sarıya inanılmaz çok börtü böcek geliyor. <laughs> Genel olarak Sarı Yüz'e dair düşüncelerim bunlardan ibaretti. Psikolojik gerilim konusunda güzeldi ama eğer psikolojik gerilim türünü okumaya çok alışmışsanız eminim daha iyilerini okumuşsunuzdur. Yine de bir sektör eleştirisi olarak benim hoşuma giden bir kitaptı. Sektör eleştirisi, sosyal medya eleştirisi, yani genel bir eleştiri olarak güzel bir kitaptı ve bunu bir kurguyla harmanlamış olması da çok güzeldi. Çok başarılıydı. Bir de benim çok sevdiğim bir yazım diliyle birinci tekil kişi şimdiki zamanla yazılmış olduğu için benim ayrı bir hoşuma gitti. Sonu beni çok tatmin etmedi. Makul bir sondu. Kesinlikle. Yani aşağı yukarı benim bitirebileceğim şekilde bir sondu. Ama yine de niyeyse çok tatmin etmedi beni sonu. Okumayı düşünüyorsanız, yayın sektöründe bir yeriniz olsun diye bir düşünceniz varsa, Kuang hiç okumadıysanız ve okumak istiyorsanız belki iyi bir başlangıç olabilir. Ben öyle yaptım ve kısa ve kolay okunuyor. Bu kitaba dair söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım sesim düzgün çıkmıştır bu videoda. İsterseniz daha fazla uzatmayayım ve kapanışa geçelim.
Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sesi saklayabileceğimi hiç sanmıyorum ya. Çok özür dileyerek hemen kapanışa dönüyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı isimle Samimi Okur ismiyle hem Instagram'da hem Wattpad'de hem de TikTok'ta varım. Instagram'da daha aktifim. Wattpad şu anda kapalı. Kitaplarıma ulaşabileceğiniz linkleri her zaman gibi aşağıya bırakıyor olacağım. Bir sonraki videoda lütfen kendinize çok iyi bakın. Bol bol su için kitaplarınızı okuyun, ödevlerinizi yapın. Sınavlarınız da devam ediyorsa lütfen sınavlarınızı güzel güzel çalışın. Çalışan tayfada lütfen hafta sonunun gelmesini sabırla beklesin. Ve bir sonraki videoda görüşelim.